Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar. Biraz bugün yalnızlıktan bahsetmek istiyorum. Sadece yalnız yaşamaktan ya da yalnız hissetmekten değil ama bir kavram olarak belki bir olmak, sadece bir tane insan olmaktan bahsetmek istiyorum. Ondan sonra işte birey olmak, biraz cemaat olmak, cemiyet olmak, bunlardan bahsetmek istiyorum. Biraz kendi üzerimden giderek başkalarının üzerinden bazı şeyleri eleştiriyoruz. Biraz da kendimize bakmamız gerekiyor. Ben şu an yalnız yaşıyorum. Ne kadar zamandır yalnız yaşıyorum? 2 senedir yalnız yaşıyorum. Ama bahsettiğim yalnız sadece bir fiziksel yalnızlık değil. Şunu fark ettim. Bu videolara başlarken, yani YouTube kanalını açarken ta ilk videoya giderseniz orada bu bütün YouTube kanalını kurmamı, işte videolar çekmemi tetikleyen bir olaydan bahsediyorum. O olay da basitçe şu. İşte seçim dönemi ama seçim dönemi işte benim kardeşim oy vermemiş. Ben de işte daha ilk tur diyorum ki ya önemli bir seçim ama demek ki kardeşim o kadar politik hissetmiyor kendisini ve o zaman biz bazı noktalarda anlaşamıyoruz. Demek ki bazı noktalarda duygu birliğimiz yok. Ve diyorum bu beni rahatsız etti. Bunları o videoda da söylüyorum. Yani o zaman da bu duyguların farkındaydım ama bunun tam olarak yalnızlık olduğunu fark etmemiştim. Bunun biraz yalnızlık olduğunu şu an fark ediyorum. Bu yalnız hissetmekten farklı bir yalnızlık. Yani şu an evde yalnız hissetmiyorum. 2 tane kedi var. Ya da kendimi nasıl diyeyim? Hani birisini arayıp konuşmak hissediyor gibi hissetmiyorum. Yani birisi beni arasa da konuşmak istiyorum gibi de hissetmiyorum. Ama bir birliktelik istiyorum. Yani bu birlikte <laughs> hayır evlenmek de istemiyorum. Çünkü o zaten yepyeni bir ilişki ve çok başka adımları da olan bir ilişki. Hani benim fikri bir birlikteliğe ihtiyacım var daha çok şu an. Bunu fark ediyorum. Şimdi bu fikri birliktelik olmadığı zaman ne oluyor peki? İnsan tek başına birey olarak var olamaz mı? Birey olarak kendini var etmek hani çok önemliydi? Hani hepimiz birey olmalıydık. Önce birey olacaktık. Sonra da işte toplum olacaktık, olacaksak falan filan.
Şöyle oluyormuş. Bunu şu an fark ediyorum. Yeni yeni. İnsan birey olduktan sonra evet, bir toplumun parçası olması gerektiği aşamaya geçiyor ve o topluma bakıyor, o cemaate bakıyor ve bir bakıyor ki ne görsün. Aynı değerleri taşımıyor <laughs> o cemaatle. Yani aynı değerleri derken elbette ki bizim dini değerlerimiz var, manevi değerlerimiz var ama şu noktada mesela ben üzülüyorum ve bu üzüntümün anlaşıldığını düşünmüyorum. Yani bir tane yarışma oluyor. İşte yarışmaların bölgesel oluyor, ülkesel oluyor. İşte bölgenin birincisi ülkesele geliyor. İşte bu yeterince açıklanmıyor. Bunun sonuçları ne zaman açıklanacağı belli değil. Ve bu beni mutsuz ediyor. Aradaki süreç beni mutsuz ediyor. Ama bu normalleşmiş bir şeymiş gibi oluyor. Yani bu çok ufak bir şey. Ama kardeşimin oy kullanıp kullanmamak istemesi de ufak bir şeydi. Ben buradan şunu anlıyorum. Yani ufak ama baktığınız zaman insanları rahatsız etmeyen ve neden insanları beni rahatsız ettiğini anlamayan durumlardan da şunu anlıyorum ki ya insanlar bir işe başlıyor ama o işin sonu gelecek mi, gelmeyecek mi, bu işten kim sorumlu, yani bu iş insanlara yeterince eşit şekilde imkan verilerek duyuruldu mu o kadar umursamayabiliyor. Ya da bu öncelikleri arasına girmeyebiliyor. Bir insanın 1000 tane işi de olabilir. Ya da bir insanın başka öncelikleri de olabilir. Herkes oy kullanmak zorunda da değildir belki. Ama ben orada şunu hissediyorum. Ya bu benim hissettiklerimden farklı ve bu benim hissettiklerimden çok farklı. Ve o noktada da sizin birey <laughs> olmanız birden rahatsız edici bir unsur olmaya başlıyor. Çünkü siz yani birey olmak şu demek değil, toplumun karşısında duran bir insan olmak değil. Yani birey olmak demek sizin tabii ki o değerleri bir noktada benimsemiş olmanız, hani bazı o değerlere bakmış olmanız toplumdaki işte bir manevi değerleri almış olmanız, sindirmeniz, kendi hayatınızda uygulamanız ve sonra toplumda o şekilde bir yere kendinizi konumlandırmanız, oturmanız, toplumun da sizi bu şekilde kabul etmesi demek. Ama bakıyorsunuz ki, ya da kendi açımdan söylüyorum, bakıyorum ki tamam benim bir duruşum var, benim bir düşüncelerim var, benim değerlerim var, benim hayatı yaşayış şeklim var. İyi kötü. Ama benim oturduğum yer neresi? <laughs> Ya da kendimi konumlandırmaya çalıştığım yer baktığınız zaman çok oturmuyor gibi. Yani bunu son bir haftadır yaşadığım olaylardan <laughs> çıkarıyorum.
Yani mesela tabii ki aileniz sizi çalışır bir yerde görmek istiyor falan. Ama belki sizinle tam olarak aynı vizyonu paylaşmıyor. Çünkü sizin hayatınızı çoğu ölçüde bilmiyor. Benim ailem yine yakında oturuyor ama uzakta oturuyor. Benim hayatımdaki insanların hiçbirini tanımıyor. Benim burada ne yaptığım, fiziksel ortamım, yani onlar için bir muamma. Onlar tabii ki çocuklar için iyisini istiyorlar. Ya da baktığınız zaman işte demiştim önceki videolarda da rehberlikle uğraşıyorum. Ama hani herkesin rehberliğe bakışı aynı değil. Yani buraya işte daha kamplarda kalanlar var. İşte diğer mentörler var. Onların öncelikleri var. Baktığınız zaman aynı şeye bakıyorsunuz ama farklı şekillerden baktığınız zaman siz o bireyken o bir yere oturup insanların da sizin kabul ettiği bir yer de olmuş olmuyorsunuz. Şimdi birazcık soyut konuşuyorum, sanki havada kalıyor gibi. Ama şöyle hissediyorum, birazcık daha somutlamak gerekirse. Hani dedim ya, bir yalnızlık, fikri bir yalnızlık hissediyorum ama kimseyi de aramak istemiyorum ya da kimsenin beni aramasını istemiyorum bu yalnızlığı geçirmek için. Çünkü şunu biliyorum, yani birisi beni aradığı zaman sanki bu bir teselli oluyor. Ya benim ihtiyacım olan şey o değil. Benim ihtiyacım olan şey güzel sözler söylenmek değil. Benim ihtiyacım olan şey birisinin bana aynı şekilde baktığımızı hissettirmesi. Ve o noktada ya evet bu böyle ve hadi biz birlikte bir şeyler yapalım. Ya da evet hadi biz birbirimize akıl verelim. Evet şu okulu bitirmemiz lazım çünkü şunu yapmak için falan diyebilmesi. Bu noktada benimle aynı şekilde bakmayan insanlardan tavsiye almak bana anlamsız geliyor. Hakikaten istişare mekanizmasını önemsiyorum. Ama birisiyle istişare edip ya bunu yapalım, yapmayalım noktasında aynı değerlerde olduğum kimse yok etrafımda. <laughs> Önceliklerime baktığım zaman benimle aynı öncelikleri taşıyan kimse yok. Bu tuhaf geliyor bana. Yani bu kadar benzer yerlerden gelip aslında çok farklı yerlere oturmuş olmak ve o cemaati yakalayamamış olmak. Bundan bir önce bir video yaptım. Sonra onu sildim. Sevgili anneciğimin birazcık sistemleri olduğu için. Onunla alakalı bir video değildi ama bu genelde yani bazı şeyleri de söylemesin olur falan gibi söyledi. Ben de hak verdim. Orada da biraz sitem ediyordum. Yani şöyle bir sistemim vardı. Hani insanları zanda bırakmayın.
Mesela bir işi yapmak istemiyorsanız yapmak istemiyorum deyin. Sürüncemede bırakmayın, yani yarıda bırakmayın ya da son dakikada iptal etmeyin ki ben bir dahaki bir şey olduğu zaman size güveneyim. Yani bunun sistemini etme sebebim galiba ben kendimde bunu çok görüyorum. Ve bunu da birazcık dışarı aktarmış oldum. Yani aslında zanlı söyleyen benim, oradaki <laughs> kusur benim aslında. Benim zan söylememem lazım. Benim kendimi kontrol etmem lazım. Benim orada hüsnü zan etmem lazım ya da. Ama ben onun yerine diyorum ki ya ama sen bu işi doğru yapmadığın için, sen işte mesajlara son dakika döndüğün için, dönmediğin için ben senin hakkında iyi düşünemiyorum. Ben etrafımdaki insanlar hakkında iyi düşünemiyorum. Bu düşüncelere çok hızlı geliyorum. Çok hızlı insanları yargılıyorum. Ve bu noktada da aslında bu yapıcı bir şey olmuyor etrafımdaki insanlarla ilişkilerim oturduğum noktada. Gelelim biraz cemaat, cemiyet olma noktasına ve şunu fark ettim. Bugün de bir onun ayrımı ile ilgili bir şeyler dinledim. Yani cemaat olmak, cemiyet olmak. Cemiyet çok daha büyük. Cemaat birazcık daha karakteristik özellikleri belli olan. Galiba biz o cemaat olmayı kaçırmışız. Kaçırmışız demeyeyim de belki hiç cemaat olmuşuz mu bile. Yani belki de hep cemiyetti çünkü çok büyüktü Türkiye'deyken de son yıllarda ben kendimi bildim bileli, yani o 90'ları falan ben hatırlamıyorum zaten. O kadar büyük olunca da belki bu kadar ortaklık beklenmese daha iyi insanlardan. İşte Enes Kanter kendince açıklamalar yapıyor. Bu seninle uyuşmuyor. Uyuşmalı mı? Belki de o kadar önemli değil. Yani ben belki de bunu çok fazla önemsiyorum. Ya bu şekilde söylememeliydi, üslubunu düzeltmeliydi. İşte ya siz niye IŞİD'e ses çıkarmadınız diye hesap sormamalıydı şu an protesto eden insanlardan diye kendimi düşünüyorum. Ya da işte orada kimdi Asım Yıldırım'ın röportaj yaptığı hoca işte bir şeyler söylediği zaman onun üslubunu beğenmiyorum. Kendimce kendim kafamda daha doğru olan bir çizgiye oturtmak istiyorum. Belki de benim yani ben biraz fazla zorluyorum belki. Bütün bunları tek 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 kendimi biraz eleştirecek olursam. Ama bu noktada da evet şunu vurgulayayım. Yani o fikri yalnızlığım olmasa, <laughs> ya kendim gibi düşünen 2-3 kişi daha bulsaydım, o zaman onlarla dertleşirdim. Belki biraz dedikodu yapardım falan diyormuşum. Toplumsal eleştiri ve ondan sonra bu insanları bir şekilde oturtabilirdim. Ama ben şu an sanki burada uymayan benim. Ekstrem olan benim. Sanki asıl uymayan benmişim gibi hissediyorum. Yani aslında belki de ben kendimi uydurmam lazım gibi. Ama o da sanki taviz vermek gibi geliyor içimden. Bunu da yapmak istemiyorum. Ya ne tavizler verdim. Ben de şimdi sanki çok kalın çizgilerim varmış gibi.
Ama içten içe şey olmuyor yani. Olmuyor. Ben 6 yaşındayken bizi 5 mi yaşındaydım, 6 yaşında mıydım? Sitede yaşıyorduk. O zaman İzmir'de, Karabağlar'da bir sitede yaşıyorduk. Bizim üst kat komşumuz vardı. İsmi ki üst katta oturuyordu. O da benden bir yaş büyüktü. İsmi Zehra'ydı. Ama biz çok iyi arkadaştık falan. 6-7 yaşlarındayız işte. O yazında işte upuzun tatil. Yani ne yapacaksın falan. Biz konuşurduk, ederdik, ne yapalım, nasıl yapalım. Demiştik ki çocuklara dediğim benim kardeşim gibi olan ya da işte 3-4 yaşında olan. Çünkü biz zaten 5-6 yaşındayız neyse. Çocuklara bir yaz okulu açalım. Orada çocuklara dini bilgiler öğretelim. Babam bana o zamanın parasıyla 10 lira vermiş. 10 milyon lira. Çok büyük para. Onunla dedik ki işte hediye oyuncaklar alalım. İşte sitenin bir tane bakkalı var. Oradan gidiyorsun, her dönem farklı farklı şeyler getiriyor. İşte çat patlar getiriyor ya da işte ne bileyim yumurta getiriyor, bilmem ne getiriyor. Bunları alalım. Çocukları toplayalım. Mesela işte Peygamber Efendimizin dedesi kimdir diye soralım. Annesi kimdir diye soralım. Ve bilen çocuklara da hediye verelim. Yani bütün konsept bu. Hatta işte şeyi bile düşünmüştük işte kendi kafamıza. İşte birisinin tuvaleti gelirse ne olacak? İşte orada bir ağacın altına delik kazacak. İşte kızlar kol kola girecekler. Bir kız varsa çökülecekler. Oraya işini yapacak, kapatacak. İşte erkekler kol kola girecek falan. Ondan sonra da bunu düşündük tabii. Ondan sonra bunu sadece düşünmekle kalmadık. Sitedeki tanıdığımız 3-4 yaşında çocukları ailelerine bunu söyledik. <laughs> Gittik böyle böyle falan dedik. Hatta ben kardeşimi aldım getirdim. Ve bunu bir gün mü iki gün mü ne yaptık? Hatta biz bunun için bayağı uğraşmıştık. Yani takvim falan çıkan haftada şu kadar gün olur falan diye. Ondan sonra tabii çocuklar ağlıyor. 3 yaşında çocuk, 4 yaşında çocuk. Ben çok sinirleniyorum falan. Kardeşim o zaman ortanca kardeşim ağlıyor, eve gidiyor. Ama çocuk zar zor konuşuyor zaten yani. Ben sinirleniyorum, onu geri getirmeye çalışıyorum falan. Ondan sonra işte hatta velilerden bir tanesi gelmişti. İşte kızının tuvaleti gelmiş neyse. Hani dedi siz tuvalet var demiştiniz. Nerede? Ben de o tam olmadı falan diye söylüyorum ama oradaki veli de veli diyorum yani. <laughs> Çok moda girmişim yani. Onu çocuğun o kızın bir tane kızın annesi de bizi ciddiye almış yani gerçekten işte buraya bir tuvalet yapacağız. Çünkü biz böyle anlatıyoruz işte hediyeler aldık işte çocukları tuvaletimiz var falan şöyle şuraya yapıyoruz falan. İşte sitenin bahçesinde bir köşesinde kendi kafamıza göre kurmuşuz.
Neyse, diyeceğim o ki bu 6 yaşındaydım. 6 yaşından geldim şu an 25 yaşında, 20 yıl geçmiş. Ama şu an öyle bir arkadaşım yok. Şöyle şöyle bir şeyler yapalım diye. Sağ olsun, sağ olsun. Şimdi herkes, bütün arkadaşlarım alınmasınlar. İnsanlar zaman zaman konuşuyoruz. Bazı noktalarda hakikaten verimli alışverişler yapıyoruz ama yani şu noktada herkes kabul etsin herhalde. Yani kimse benim yaptığım her şeyin en verimli şekilde zamanın değerlendirilmesi olduğunu düşünmüyor. Ben de aynı şekilde onların zamanlarını değerlendirdikleri şeklin belki de en doğru şekilde olduğunu düşünmüyorum. Böyle olmasına da galiba bu yaştan sonra gerek yok. Ama bu birey olmak, ondan sonra ya kendin gibi düşünen insanları bulmak, sonra ama bunu topluluk içinde de bir yere oturtabilmek, aslında belirli başlı değerlere sahip olmak ve bunun etrafında hareket etmek çok değerli şeyler. Ben henüz bunu yapamıyorum ama bunun değerli olduğunun farkındayım. Herkes birbirine benzemek zorunda değil. Ama keşke bazı hedeflerimiz olsa ve o hedeflere doğru birlikte gidebilsek. Bazı değerlerimiz olsa ve o değerler üzerine hassasiyetler kurmuş olabilsek. Şu an sanki her şey kabul edilebilir gibi hissediyorum. Her şey, yani insanlar içki de içiyor olabiliyor, inanmıyor olabiliyor. İşte buraya gelmiş kendisini düşünüyor olabiliyor, Türkiye'de kalmış isyan etmiş olabiliyor. <sighs> Bilmiyorum yani buraya geliyor okula başlıyor ya da buraya geliyor okula başlamıyor. Dil öğreniyor oluyor, dil öğrenmek istemiyor, İngilizceyle bir şeyler yapmak istiyor oluyor. Yani sanki o kadar her şey kabul edilebilir olduğu zaman benim gibi biraz mükemmelliyetçi insanlar zorlanıyor galiba. Ben de şu an ne yapıyorum diye düşünüyorum işte. Bilmiyorum. Böyle olunca da insan biraz bocalıyor galiba ya. Normal istişarelerimiz var ama bilmiyorum. Ben olabildiğince verimli geçmesine uğraşıyorum bunların ama kendim tatmin olmuyorum o kadar herhalde. Bu insanlarla alakalı değil, benimle alakalı bir şey. Ama birazcık da değerlerle alakalı bir şey. Zor. Bu zamanlar zor zamanlar. Bir şeyler ortaya koymak zor. Bir şeyler ortaya koyduğun zaman bu şeyin doğru bir şey olup olmadığını anlamak zor. Talep edilen ne? İhtiyaç ne? Sen ne sunabilirsin zor. Ama bunlar üzerine düşünüyorum. İnşallah daha verimli yerlere ulaşırım diyeyim. Böyle bir kendi üzerine düşünmeydi. Herkes de biraz belki de düşünse güzel olur diyeyim ve kapatayım. İyi geceler.